İki tane göz, bir tanesi ağzı, benim altımda hazinem var demek istiyor. Burada bir hazinesi var. O domuzun baktığı yerde iki gözde burayı bakıyor arkadaşlar. Burada net belli. Şöyle görüntüleyeyim. Bu insan eliyle yapılan bir figür.
Aa, aa, burada.
Yumurtası mı?
Şuna bak. Yatıyor.
Ne
Şuna bak. Şuna bak.
Şu gözleri de geçecek gözleri.
Bunu kıracağım.
Aha. Biraz göstereceğim. Dön bakalım.
Oh. Çok merak ediyorum başkan.
Selam arkadaşlar. Karşımda gördüğünüz gibi define işareti, domuz işareti. Burada iki tane gözü yapılmış. Biri bu oyma gibi, biri küçük. Bir tanesi de burada yön verici işaret kullanılmış. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Net belli. Ben buradayım zirve adamı, benim definelerim baktığı yönde araştır diyor. Şimdi geliyoruz. Şuradaki bir küçük murç işaretleri takip ediyoruz. Görüyor musunuz? Bak nasıl yapılmış. Kaya dikilmiş. Şöyle gelelim. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Bir göz, ikinci göz, ağzı. Bir insan suratı gibi bir maymuna da benzetilmiş sanki. Çok işçiliği süper. Görüyorsunuz net belli. Bugün mükemmel bir yerdeyim. Hava da biraz sisli. Görüntü kalitesi nasıl çıkacak bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane göz, bir tanesi ağzı, benim altımda hazinem var demek istiyor. Burada bir hazinesi var. O domuzun baktığı yerde iki gözde burayı bakıyor arkadaşlar. Burada net belli. Şöyle görüntüleyeyim. Bu insan eliyle yapılan bir figür. Görüyor musunuz? Heykeltıraş gibi ağzına kadar her şey burada net yapılmış. Maymun suratı gibi insan suratına da benziyor. Burada da bir murç vurulmuş. Görüyor musunuz? Murcu net belli. Şu kaya bakın. Şu kaya burayı R gibi yapılmış. Şöyle bir mahzen gibi içeri doğru bu gömülmüş. Burada bir değerli aldık. Buradan içeri giden bir mahzen işi var. Bu eşkıya işine benziyor. Bunun da videosu gelecek ama şimdi bizim önemli olan şu kaya da bak aynı üçgen. Görüyor musunuz? Net belli burada üçgen. Şu ne diyor burada? Burada diyor ki zirve adamı ben buradayım diyor. Görüyorsunuz iki tane gözü, 1, 2, 3 ağız. Şimdi buna başlıyoruz arkadaşlar. Ama işçiliği süper.
Süper işçilik var.
Yorumlarda belirtin.
Kaya da biraz büyük gibi arkadaşlar, bakacağız.
Ağzına bak başkan.
Mükemmel bir işçilik. Ağzı net çıktı değil mi şu anda?
Ağzı net çıktı bak.
Bak bir görüntü alalım şöyle. Görüyor musun arkadaşlar, ağzı net çıktı. Ağzı aşağı doğru vermiş, define altında demek istiyor.
Şuralar doldurmuş bak hele.
Evet.
Kenarına. Sıktırır.
Yerleştirme de ağzından.
Yerleştirme şu an.
Bu da olmuyor ha.
Hep yere.
Oo.
Bak.
Bunları aralara koyuyor.
Sıkıştırmış.
Evet.
Şuna bak taşın büyüklüğüne.
Kesme bir taş gördün mü?
Şuna bak.
Nasıl çıktı?
Kabak gibi ortada.
Görüntü netleşti. Ağzın yanında. Ağza tabi toprak geldi şimdi biraz da. Net belli. Uzun uzun.
Şuna bak. Bak bak bak.
Kesme var orada, bir şey çıktı. Aa, bu tarafta mahzenin yönünü vermiş. Oo.
Şurası da son.
Son değil mi orası?
Şurada da bitiyor. Aman lan takayım bakayım.
Bir tak lan şu zaman ya. Şu kayayı da dayamış ya. Bak şu kayada da murç varmış iki tane bak. Göze bak iki tane. Bak arkadaşlar burada da iki göz varmış.
Ne?
Görüyor musunuz? Ha? Oradan tak ya.
Oo.
Büyük mü bu ya?
Bayağı büyük başa şuna bak.
Bana mı demiyor ha?
Bayağı büyük.
Ona mı alacak mı?
Oynuyor da. Nasıl kalkacak? Oo. Şuradan takayım bak şuna.
Tak lan.
Var mı? Buradan geliyor mu sanki?
Burası biraz ince olduğu için buradan kaldırmaya çalışacağız.
Yok ya, kaya.
Kayaya dayandı.
Çok mu büyük? He? Bunun kafası şuradan bir kaplumbağa mı çıktı? Şuradan mı oynadı?
Şura bak bak. Şura değil mi?
He? Kaplumbağa gibi çıktı. He? Şu ağızları bir daha çıkarsan şu ağzın. Gözlere bak arkadaşlar. Gözler.
Çamur doldu.
Çamur doldu değil mi? Ağız.
Hı.
Öteki gözü de. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ne yapacağız bunu? Ağır mı? Oradan oynamıyor mu hiç?
Başkan bunu ben biraz kaldırayım.
Şuradan oyna bir daha.
Altına bir taş atayım.
Oo.
Oo, çok.
Şuradan oradan yap.
Ben var ya ben bunu al.
Taş kaldırabilir mi? Altına atabilir mi?
Ha.
Biraz da ben kazmayı ver buradan bir elimle destek vereyim mi sana?
Dur, destekle sen de beni.
He?
Şöyle ben ayarlayayım.
Dur ayarla. Şöyle bas.
Şöyle hafif hafif, fazla değil.
Ha şöyle. Hadi.
Dur.
Ha.
Böyle dur başkan.
Ha. Ha.
Sal bakayım. Oo, biraz kalktı.
Ha. Aha gidiyor.
Aha.
Yap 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 öyle. Ha gitti.
Şunu tazeleyeyim.
Gitti kalktı değil mi? He bak. Ha, ha gidiyor. Ha kaldırdın ha. Kalktı.
Dur.
Kafaya bak, kaplumbağa gibi çıktı. Atsana şurayı. Aa.
Ha, kafaya bak.
Kafaya bak arkadaşlar. Kaplumbağa gibi çıktı değil mi? Aha soktur.
Dur. Bir saniye. Bir saniye. Oh, yumuşak geldi. Şu nerede? Boşta. Güzel. Bir saniye. Tekrar.
Oha, o kaldırdı. Kalktı, kaya kalktı.
Şuna bak.
Şu altını buraya kazsana bir.
Burayı mı?
Bu bölümü, kaya bu bölümü kazalım. He? Kaldırdı ama kaldırdı.
Kalktı başkan, altına gireceğiz buradan he?
Oradan altına bakalım işte. Sinyal veriyor diye alan tarama. Alta dedektör girer değil mi açtım mı?
Açacağım, geriden ara açtım mı girer.
Ha, ha öyle.
Taş var.
Var ya. Oo. O şurası ne? Burası. Kaya mı?
Şurası mı?
Ha orası. Ha şu orası. Ha.
Bak kaya.
Kaya mı sıkıştırmış? Çıkmaz mı o kaya? Çıkmaz mı acaba?
Dur bir saniye deneyelim.
Çıkarsa bizi altına girmek daha kolay olur. O yüzden dedim. He?
Evet.
Yok.
Büyük mü ne?
Malina mı öyle?
Büyük. Büyük başkan.
Almaz mı malina? Evet.
Ha bak.
Ya çıkar herhalde. Malina öyle bak onu. Olmazsa.
Bir saniye şuradan bakayım.
O çıkarsa altına gireriz ama değil mi? Büyük.
Çıkarsa altına girmemiz daha kolay olur. Çünkü büyük. Tutacak yeri yok ki.
Tutsa değil mi?
Tutacak yeri yok. Ama ucu şurada mı ki?
Aha oynuyor.
Ucunu bulmaya çalışıyorum.
Aha orada.
Bu.
Oynuyor ama değil mi?
Hafif anlamı var. Bu da büyük başkan ya.
Az önceki yerden bak oynuyordu ama. Ha oradan bir malina bu. Ha orayı bir sok malinayı.
Dur. Şimdi oldu işte.
Ha.
Şimdi tutar.
Tutar mı diyor. Tutarsa kurtarın. Tutmazsa bırak sokmayalım. O ben diyorum bura genişlerse. Olmadı yani.
Bu da mı lan? Bu ne böyle ya?
Bu birbirinin üstüne basıyor bak hele şu ayağın altındakine.
Çıktı ama. Çıktı mı?
Çıkıyor.
Bu bunu tutuyor ya. Heh. Burayı özellikle önünü örmüş bununla.
Önünü örmüş bak bak bak.
Evet.
Şu taşa bak.
Tamam. Tamam istersen bak tamam belli oldu. Çıktı mı? Lan.
Çıkacak da biraz nazlanıyor.
Gitti mi? Böcek gibi de
Ah, o benim elimde. Başkan.
türlüsü yok senden ha.
O benim elimde.
Güçlü. Ha, şimdi işte bu bizim işimizi görür değil mi burası?
Evet.
Ha.
Altına. Oh. Şuna bak.
Burayı kapatmış burayı.
Neymiş şuna bak. Şuna bak.
Ha. Vay tilkiler var. Görüyor musun? Kuyu çıktı sana bak, koter gibi. Bak.
Şuna bak.
Şimdi başkan buradan gir. Bunu attın mı o yana?
Ondan işimiz kalmadı artık.
Heh, öyle gireceksin, altına gireceğiz. Ama iyi oldu değil mi şimdi? He?
Güzel oldu. O taş kalkmaz çünkü.
O taşı kaldıramayacağım ben dedim ya sana, bunlar üçgen yapmış burayı. Dur şimdi bir şey göstereceğim. Birinci taş. 2 adam suratlı. 3 bir de o oratı karşıda ayağının yanında 4. Kuyu şeklinde yapmışlar burayı.
Kuyu.
Mal burada kenarda olması lazım. Üçgen değil mi? Üç ayak derler buna definecilikte.
Evet.
Oo.
Bu ne?
He? Çöp parçası.
Taş.
Taş mı?
Taş.
Ha şöyle.
Nasıl sıkıştırmış. Şu ne?
Aha ne çıktı?
Aha.
Getirsene. Bu ne?
Parça. Küp parçası. Oo, buna bak.
Barbekü parçası la. Bakayım ağzına. Oo, kırmızı.
Kırılmış.
Ha tamam. Bir dedektör tutsana şurayı.
Yok. O yeni kırılmış bak, kırığı burada.
Kazma vurdun ya alttan taşın altına sokmuş. Vay anasını. Yordu la burası seni.
Yorsun başkan. Emek olmadan yemek olmuyor.
Ama parça çıktı burada, ben sana söyleyeyim. Sinyali verdi burası. He?
Evet. Dedektörümüzü ayarladık.
Ortaya bak. Şuraya kuyuya, kaya şuraya oraya. İçeri doğru soktu. Var mı? He?
Aha.
Ne? Alıyor mu? Alıyor değil mi? Nereden alıyor? Çek. Bir daha. Oo, bir daha yapma. Tamam.
Doğru gidiyoruz başkan.
Doğru hedeftesin.
Buradan devam edeceğim.
Ya, orayı kaz o zaman. <clears throat> Ha öyle altta. Ha oralar. Oradan verdi.
Tam zaten şuralardan aldık.
Oradan verdi değil mi? Ha orada bir şey var. Aha.
Ne? Yok taş mı? Taş ya. Taş bu taş. Küp kırığı çıkıyor başkan.
He?
Küp kırığı çıkıyor.
He?
Aha. Şu ne?
Ne? Ne?
Aa, aa.
Temizlesene.
Burada.
Hani?
Şuna bak.
Abo.
Yatıyor.
Aman aman. Abo.
Oo.
Bu ne böyle?
Şuna bak. Şuna bak.
<laughs> Şunu temizleyelim ya, getirsene temizle ya. Şöyle. Oo, çıkmıyor mu?
Aa. Oo.
Getir bana şunun üstüne.
Bak.
Şuraya. Şuraya getir, çalkalasana bir.
<laughs> Dolu.
Allah'ım. Ağzını.
Dolu. Ben bunu kıracağım başkan. Kırma desen de bunu kıracağım.
Ucunu kır ucunu.
Bunu kıracağım.
Aha. Şuraya gösterir içini. Dök bakalım.
Oh. Çok merak ediyorum başkan.
Çıkmıyor. Aha.
Oh.
Ay.
Oh.
Abo.
Başkan geliyor, başkan geliyor. Abo, zincire bak başkan.
Allah Allah.
Abo. Abo.
Allah'ım. Bu ne lan?
Buna bak başkan.
<laughs> Doktor.
Abo.
Doktoru çağırın bana doktoru. <laughs> Sallana sallana gel doktor. Doktor. Bu ne burası böyle?
Abo. Başkan. İşçiliğe göre şuna bak ya. Ne oldu?
Bu ne bura böyle?
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Tekerlek yap onu bana böyle zincire.
Şunun güzelliğine bak. Aba. Şuraya bak, göze doldu paralar. <laughs>
Doktor.
Doktor Civan'ım.
Bunlar ne böyle? Arkadaşlar tam da şimdi iki tane gözün yanından çıkardık.
Ha burada.
Ağzına bak. Ağız burada. Gözün üstüne döktük hazineyi.
Aba.
Görüyor musunuz?
Göze doldu göze, şuna bak, göze doldu paralar.
<laughs> Göze doldurdun. Bir de ağzına şunu para koy ya.
<laughs>
Büyük bir para koy. Büyük.
Şunu koyun başkan.
He, koy orayı. Ha.
<laughs>
Oo, ağzına paraları koyduk arkadaşlar. Görüyor musun?
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya?
Oy. Ben bu ne böyle? Ya. Bunu ver bana. Bunu getirsene onu.
Başkan şunlara bak.
Elinde tutsana onu. Onun yanına koy.
Şuna bak.
Yüzünü annemini çevir ne? Şuna böyle ya. Bir çeşit bir şey ya. Ya. <laughs> Doktor, doktor.
Abo. Şunlara bak, şunlara bak.
Bunlar ne böyle ya? Ya eserlere bak ya, bu eserler ne böyle ya?
Başkan çok değerli bunlar ya. Şuna bak.
Bunlar ne böyle ya? Üstünde bir sürü kabartmalar var. Ya.
Şu paralara bak.
Gene bir çeşit bak.
Şuna bak, şuna bak.
He?
Şuna bak. Şuna bak.
Şunlara bak.
Oo.
Bunlar ne böyle ya? Ya.
Yüksük bile var başkan, şuna bak.
Neyse ya, bunlar ne böyle ya? <laughs> Doktor. Oo, alfabe mi yazıyor burada?
Oğlum.
He? Bir şeyler yazıyor burada ama.
Alfabe mi sayı mı?
He?
Burası ne böyle ya? Burada mı şimdi? Bunun altında da mı sinyal alıyor?
Dur buna da bakacağız başkan.
Burada içeri mahzen var ama.
Ama mahzen var ama.
Mahzen girişi bu. Bu kafa iki gözün hediyesini aldık arkadaşlar. Çok derinden çıktı.
Mahzeni açmayacağız ama bakacağız şöyle bir girişine doğru.
Şuraya bakalım. Bence şu küp var ya, getirsen şu parçayı. Ben diyorum ki bunu acaba kırdılar da bir yere mi sakladılar? O şurayı taşa mı sakladılar?
Vallahi olabilir. Orada da aldık ya değerli.
Oo, nereden çıktılar? Bir kaplumbağa gibi çıktı.
Değerli aldık ya.
Bu tarafı kaplumbağa. Bu tarafı iki göz ağız arkadaşlar.
Şurası göl. Şuna bak ya şunlar.
Muhteşem bir işçilik arkadaşlar. Çıkanlara bakın.
Ben buradayım.
Doktor, doktor, doktoru çağır bana.
Doktoru çağırın.
Sallana sallana gelsin diyor.
Başkana doktoru çağırın.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecan başladı. Ben doktoru çağırmaya gidiyor. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videonun devamı gelecek.
O gelecek.
Like'ları atarsanız bu videoda burayı açacağım. Kameraya çekeceğim ama açarken bu mahzeni.
Açacağız. O mahzeni açacağız.
Mahzeni açacağım, görüyorsunuz. Buradaki murcunu da. Burası böyleyse. Ağız, iki göz. Burada ağzı.
Çıkanlar.
Ne diyor burada arkadaşlar? Hazine burada daha çok var diyorlar. Görüşmek üzere. Takipte kal. Define İşaretler Atölyesi'nde kal.